Kıymetli Yavuz Türklü komşularım, 1159 ada 4 parsel. Tam 54.948 metrekare. Efendi Sokak'tan başlayıp Bosna Bulvarı'na kadar cephesi olan bir parsel tam 54.000 metrekare. İşte biz Üsküdar'da yeni bir hamle yapmak istiyoruz. Gönüllü dönüşüm diyoruz. Parselimizi ifraz ediyoruz. Bölmek istiyoruz. Bunun için Yavuz Türklü kardeşlerimizden imza topluyoruz. Bu perşembe saat 10'da Üsküdar Belediye Başkanlığımızın İmar Müdürlüğü'nde toplantımız olacak. Önce şunu söylüyorduk. Belirli arkadaşlarımızı davet ediyorduk. Ama gördük ki manipülasyon ve de yanlış anlamalara meyil vermemek için buradan çağrı yapıyoruz. 1159 ada 4 parselde ne kadar mülk sahibi varsa, bina sahibi varsa, tapu sahibi varsa hepinizi Perşembe günü saat 10'da belediye başkanlığımıza davet ediyoruz. Gelin kendi gözlerinizle görün, kulaklarınızdan işitin. Bu parseller ifraz olmadan kentsel dönüşüm mümkün değil. Bakın kardeşlerim, Yavuz Türk Mahallesi varken Alemdağ yoktu, dağdı. Ama bugün Alemdağ'a gittiğimizde sokakları geniş, parselleri müstakil, 300 metrekarede parsel var, 900 metrekarede parseller var ve müthiş binalar yapılmış. Bir Yavuz Türklü olarak büyük çaba sarf ediyoruz. Buna mutlaka destek olun. Neden? Çünkü Üsküdar'da yeni bir yönetim anlayışı var. Onları hem zaman tanıyoruz hem de yol gösteriyoruz. Tam da destek veriyoruz. Yavuz Türk mahallemizde gönüllü dönüşümde örnek bir parsele merhaba diyoruz.